Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar. Allah'ın feyzi, bereketi, rahmeti hepinizin üzerine olsun. Sorular olursa dilim döndüğünce cevap vermeye çalışırım. Bu akşamki konumuz kuantum. Delal elli iki. Dayım Osman Corona'ya yakalandı. Atlatacak mı, iyileşecek mi? Gaybı Allahü Teala bilir. Rab, biz dua edelim. Dayınız Osman'a Rabbim Şafi ismiyle şifa versin. Bunu size kimse söyleyemez. Rabbimin insana verdiği nefes sayılıdır, gün sayılıdır, vakit sayılıdır. Rabbim insana ne kadar ömür biçtiyse o kadar. İnşallah dayınız Osman'a Rabbim şifa nasip eder. Bu akşam duymuşsunuzdur mutlaka kuantum enerjisi, kuantum enerjisi, kuantum fiziği. Herkes bahsediyor bir kuantum ama bu kuantum ne? Yabancıların bulmuş olduğu bir şey mi? Yabancılar ne yapıyor kuantum fiziğiyle? İnsanlar zengin oluyor, hayatları değişiyor yüz seksen derece. Bu insanlar ne yapıyor da bu nasıl bir fizikte bu insanlar bu kadar ilerliyor? Hayatları yüz seksen derece değişiyor. Hastalıklardan, felçlerden, kanserlerden kurtuluyor. Aslında kuantum fiziğinin özeti bin dört yüz yıl önce Efendimizin anlatmış olduğu ilimdir.
Muhyiddin İbni Arabi Hazretlerinin anlatmış olduğu ilimdir. Hallacı Mansur'un anlatmış olduğu ilimdir. Ve yabancılar bunu buldu, bulduk diyorlar şu anda ama Peygamber Efendimiz bunları bize bin dört yüz yıl önce anlatmıştı. Hani hep e, atala, atalarımız, dedelerimiz der ya, iyi düşün iyi olsun, güzel konuş güzel olsun. İşte kökeni budur. Kuantum fiziğinin kökeni düşüncedir. Size kısaca anlatacağım kuantum fiziğini. Kuantum en basit tabiriyle maddi alemi, yani evrenin işleyen yasalarını kullanarak, yani çekim yasası denilen fizik kuralıyla olmasını istediğimiz şeyi. Bakın burayı tekrarlıyorum. Fizik kuralıyla olmasını istediğimiz şeyin olmasını sağlayan bir mekanizmadır arkadaşlar. Peki nasıl olacak bu? Yani düşünceyle biz bunu yapabilecek miyiz? Evet, Allah'ın izniyle yapacağız. Ayrıca kişinin bulunduğu enerji alanından onu çıkarıp üst bilince, üst enerjiye, enerjiye taşıyan doğu yöntemlerinin de adı kuantumdur. Kuantum sıçraması da derler buna. Kuantumun açılışı şöyle. Hayatımızda seyrettiğimiz her şey bizi madde alemindeki beynimiz algısıyla, nispetiyle, yani kendi bilincimizin algısı ve nispetiyle katı madde olarak gö- görülmektedir. Aslında onlar katı madde değildir. Gerçekte, yani kuantum yasasındaki yasasına bakarsak bunların hepsi enerjidir. Bunu zaten bilim adamları açıkladı. Dünyadaki her şey enerjidir. Beynin yaydığı dalgalar ve titreşimler neticesinde madde algısı oluşturmaktadır. Madde dediğin her şeyde aynı zamanda Allah'ın esması ve sıfatlarıdır. Çünkü her insanda Allahü Teala'nın esması ve sıfatları vardır. Burada size küçük bir şey anlatmak istiyorum. Allahü Teala Hazreti Adem'i yarattığı zaman şeytan dedi ki ben ona secde etmem. Şeytan Hazreti Adem'i beden olarak gördü. Sadece bir beden, ceset olarak gördü. Beni ateşten yarattın, ilim sahibi ettin, onu topraktan yarattın. Oysa ki şeytanın görmediği şey şuydu. Allahü Teala insanı esmalarından, kendi isimlerinden yaratmıştır. Anlıyor musunuz arkadaşlar?
Ondan ben insanı insanı kamil yarattım. Biz insanlar kendimizin farkında değiliz. Kendimizi beden olarak görüyoruz. Tamam, bir bedenimiz var ama içinde bir de ruhumuz var. Bu ruhu Allahü Teala kendi ruhundan üfledi. İşte bu ruh bilincin, bilincine vardığımız zaman kuantum sıçraması yaşıyoruz. Yani esmaların en güzeli, insanı kamil oluyoruz. Evet, ne demiştik? Madde dediğimiz her şey aynı zamanda Allah'ın esması ve sıfatlarıdır. Ademoğlunun duygu durumuna göre oradaki esmaları uyandırır. Peki nasıl uyandırır arkadaşlar? Yani kişi hangi seviyede, hangi frekans ile uyumlanırsa oradaki esmalar uyanır. Oradaki madde alemi yasaları işler. Nasıl yani? Burada hemen bir artı parantez yapmak istiyorum. Nasıl işler? Siz alt, e, alt çakra, yani Müslümanların deyişiyle alt nefis mertebesindesiniz. Ve cehennem mertebesidir buralar. Üç seviye cehennem mertebesidir. Siz yirmi dört saat boyunca susmayan bir beyniniz, düşünen bir beyniniz var. Ve sürekli olumsuzları düşündüğünüz zaman alt seviye bilincinde oluyorsunuz ve hayatınıza düşündüğünüz olumsuz şeyleri çekiyorsunuz. İşte bilinç yükselterekten kuantum sıçraması dediğimiz alana sıçrarsak, yani olumlu düşünüp insanı kamil olmaya çalışırsak, işte o zaman cennet esmalarıyla cennet alanında yaşarız. Bunu başka yabancılar yapıyor. Bunu elin gavuru yapıyor işin Türkçesi. Biz Müslümanlar, Peygamber Efendimiz bize bin dört yüz yıl önce bahsetti. Biz bunu alıp uygulayamıyoruz. Niçin? İşte, işte kuantum fiziği madde ve mana bilinci, bilincinin cem olmasın, cem olması, anında kişinin ol enerji, enerjisiyle uyumlanmasının alanıdır arkadaşlar. Yani eşrefi mahluk, ahseni takvim hadisesinin ceyran ettiği alanlardır. Aynı zamanda Newton bilincinin de, Newton bilincinde ise, yani Newton fiziği dediğimiz, kuantumdan önce bulmuştur Newton fiziği dediğimiz ise madde alemin yasalarının özellikle, özellikle negatif dediğimiz, olumsuz dediğimiz süreci temsil eder. Burada tekamül dediğimiz celal esmalarının vücut bulduğu fizik sistemidir. Biraz önce dedim ya, eğer frekansınız ve esmalarınız aşağıdaysa cehennem döngüsünde yaşarsınız. Yani insan evindedir, sağlığı yoktur, eşiyle mutlu değildir. Düşünsenize, karnınız tok, her eşyanız var ama huzurlu, mutlu değilsiniz. Bu bir cehennem alanı değil midir?
İşte anlatmak istediğim şey bu. Yani Newton bilinci alt bilincin bilinç sistemidir. Kuantum bilinci üst bilincin bilinç, bilinç sistemidir. Kişi ne zaman üst bilince çıkar? Fark ederse kişi eğer, yani bu durumu fark ederse, hangi bilinç seviyesinde olduğunu fark ederse kuantum sıçraması yaşayıp bilinç açılmaya başlar. Bilinç açılınca ne olur peki arkadaşlar? Duygu penceresi, duygu penceresi kapanır. Yani alt bilinçte, geçmişte yaşamış olduğumuz, sürekli geçmişte yaşadığımız kötü anılara gittiğimiz ya da korkularımız, evhamlarımız var ya, o pencere yavaş yavaş kapanmaya başlar. Kapanıp orayı yönetmeye başlamayı öğrenirsen istediğin duygu durumunu en güzel bir şekilde hayatına çekersin. İstediklerini, istediğin duaları vücut bulur. Onu hayatına, onlar hayatına çekilir. Kuantum daha basit ifadeyle bir düşünce çeşididir arkadaşlar. Yani Rabbim diyor ya, ben kulumun malına, mülküne, kaşına, gözüne değil, düşüncelerine bakarım. Niye? Çünkü biz insanlar düşünceden ibretiz. Beden, ceset bu dünyada gübre. Ama düşünce, mantık, Allah'la bir olma, işte Rabbimin bize vermiş olduğu değer bu. Arkadaşlar, ne düşünürsek onu hayatımıza çekeriz, kader oluştururuz. Peki biz neyi düşündüğümüzü nasıl idrak ediyoruz? Düşündüğümüz şeyleri hayatımıza ne şekilde geliyor ve kadersel döngülerimizi, burayı altını çiziyorum, kadersel döngülerimiz. Ne demiştim geçenki yayında? Her düşüncemiz bir sonraki anımızı yaratıyor. Her düşüncemiz. Yani iyi, kötü, olumlu, olumsuz her düşüncen. O zaman ne dedim? Kuantum fiziği düşünce dedim ya. O zaman otomatikmen olumlu düşüneceğiz arkadaşlar. Kadersel döngülerimizi nasıl giriyor? Şöyle ifade edeyim. Yaydığımız foton enerjilerin bilinmeyenler için ifade edeyim. Foton, kuantum olan, e, kuantum alanının tesirine göre hareket eder. Parçacık demektir. Gözle görünmeyen en küçük parçacık demektir foton, foton arkadaşlar. Yaydığımız frekanslar, fotonlar duygu doludur.
Sonra kadersel tarlamıza ekilir bu duygular. Dedim ya düşüncelerimiz kaderimize yansır diye. Bu fotonların içine biz duygu dolduruyoruz, evrene gönderiyoruz. Yani evrene ekiyoruz. Ve kendine benzeyen enerjiler çekiyor. Kendine benzeyen enerjiyi dünyayı geziyor, kendine benzeyen enerjiyi içine alıyor, kendi hayatına geliyor. Yani fizik alemde, maddi, madde aleminde en önemli kural benden çıkan bana dönmek zorundadır. Tekrar ediyorum. Benden çıkan bana dönmek zorundadır. Bu enerji benim. Şimdi benden çıkan bana dönmek zorundadır. Zannın her türlüsünden sakının. Bunu dün akşam da küçük bir şekilde anlatmıştım. Dedim ki karşıdaki insanı kendi penceresinden bakıyorsunuz. Onu yargılamayın. Olduğu gibi kabul edin demiştim. Karşıdaki insana ay tüh sen bunu nasıl yaparsın, bu hatayı nasıl yaparsın, ben olsaydım şöyle yapardım. Bu tür ifadeler ettiğin zaman yani e, Türkçesi ayvayı yedin. Çünkü o zannınla imtihan olacaksın. Niye? Anlattım, evreni dolanıyor ve o e, kınadığın şeyi içine alıp sana tekrar geliyor. Dönün bir geçmişinize bakın şimdi. Gerçekten kınadığımız ya da e, nasıl diyeyim ayıpladığımız şeyleri yaşadık mı? Birçoğumuz eminim ki cevabı evettir, yaşadık. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Güzel düşünüyoruz. Delal elli iki şifa enerjisi için ne zikret, e, ne zikretme işi. Ya Şafi ismini üç yüz yirmi dört kere okuyabilirsiniz. Ee, özelden beni de arayıp biyoenerji seansları da verebilirim. Neyse konumu dağıtmıyorum, daha sonra inşallah. Bu enerji benim demiştim. Dolandı geldi beni buldu. Fark ettiğimde kadersel kodlarımı dönüştürebilirim. Aslında birçoğumuz fark etmeden farklı kadersel programları oluşturuyorsunuz. İşte kuantum düşünce tekniği bu bilince, yani alt bilince format çekme tekniğidir. Alt bilinç. Neydi alt bilinç? Bizim korkularımız, kaygılarımız, ebeveynlerimizin bize yüklediği kişilikler. Arkadaşlar, daha basit tabiriyle anlaşılması gereken, dünyada cennet yaşamak, huzur inşa edebilmek istiyorsanız alt bilinci üst bilince taşımak zorundasınız. Başka çaresi yok bunun. Yoksa ölene kadar cehennem esmalarında dolanır durursunuz. Çünkü alt bilinç cehennem programları dediğimiz celal esmaları zuhur ettiği alandır. Üst bilinç ise cennet esmalarının zuhur ettiği cemal esmalarının bulunduğu alandır. Üst seviye Üst seviyeyi bilincimi, bilincimizi taşıdığımızda bütün kadersel program, programlarımızı değiştiğini görürsünüz. Ya bunu yapmak çok kolay. Gerçekten çok kolay. Lütfen herkes cennet alanını yaratsın. O zaman imkansız diye bir şey olmadığını fark edersiniz. Çünkü ol ayeti kıyafet olarak giyersiniz. Bu kıyafeti giyebilmek için kişinin önce bütün kıyafetlerinden çıkması gerekiyor. Yani bütün öğrenmiş, ona ait olmayan atalardan ve ebeveynlerinden miras kalan kimliklerden arınması, yani yeni bir bilinci oluşturması gerekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar bunu fark edip doğru enerjileri hayatına çekmek doğru bakış açısını sağlayacaktır. Ve doğru kararlar almamızı sağlayacaktır. Ve doğru kararlar doğru, doğru eylemleri oluşturur. Doğru eylemler ise sergile, doğru eylemler sergilediğinde bütün kadersel programların değişmiş olur. Dönüşür ve değişir arkadaşlar. Kuantum boyutu sizin hangi nefis boyutunuzdan ve hangi nefis boyutunuz baskınsa o boyutun alanındaki yasaları oluşturur. O boyutta olursun, oraların yasaların, yasalarının baskın olur ve oradaki baskı nispetinde tekamülünü yaşarsın. Yani kadersel programını yaşarsın. Dedim ya, zanda bulunuyorsunuz, olumsuz düşünüyorsunuz ve bunu hayatınıza çekiyorsunuz ve tekamül yani imtihan olarak da düşündüklerinizi yaşıyorsunuz. Kişi kuantumu öğrenince bilinç seviyesi hızlı bir sıçrayış başlar. Çünkü enerjiyi yönetmeyi öğrenir. Mesele şu ki bizim yaşam yolculuğumuzun en önemli özelliği bu kapıdan girebilmeyi başarmaktır. Ancak o zaman kişi Müslümandan müsli iman kısmına geçer. Yani insanı kamil. Yani Muhammedi bilinç demektir. Tefekkürle hayatı seyretmeye başlar. Yani insan bu alanda olduğu zaman üzülemiyor arkadaşlar. Zaten olumsuz düşünmediği için yani kadersel çizgileri gayet güzel, olumlu gidiyor. Bir taraftan da öyle bir bilinç oluşuyor ki ya Rabbim sen beni insanı kamil yarattın. Sen bana bu dünyada da cennet alanını, öbür dünyada da cennet alanını nasip ettin deyip Rabbime hamdü senalarını sunuyor. Düşünün, dünyası da ahireti de cennet olursa bir müminin, o mümin mutlu olmaz mı arkadaşlar?
Anlaşıl-, anlaşılması gereken bizim bütün düşüncelerimizi oluşturan aslında bilinçaltıdır. Hani yıllardan beri diyorlar ya bilinçaltı, bilinçaltı, travma. İşte görüyor musunuz geçmişte yaşamış olduğunuz bütün kötü olaylar sizin kaderinizi nasıl etkiliyor? O travmalardan kurtulalım arkadaşlar. Diğer deyimle bilinç dışı dediğimiz kısımdır. Yani insan yüzde doksan beş oranında bilinçaltındaki kodları istemsiz duygularla yönetir. Diğer deyimle bilinçaltındaki bize giydirilen, bize ait olmayan kimlikler bizi yönetir arkadaşlar. Bilincimiz yani aklımızla hareket ettiğimiz, ettiğimizde sadece yüzde, yüzde beşlik bir alan, bilincimizi e, düşündüğümüz, o, o kısımla hareket ettiğimiz alansa yüzde beşlik bir alan. Biz ne zaman bunu fark ed- edersek, fark ettiğimiz anda ya da nefis mertebelerinde yukarıya çıktığımızda yüzde beşlik olan bilinç açılmaya başlar. Yüzde on olur, yüzde on beş olur, yüzde yirmi olur, arttıkça artar. O bilinç aç, açıldıkça pencere genişler. Bilinçaltı dediğimiz kısım küçülmeye başlar. Yani artık geçmişte yaşamazsınız, anda yaşarsınız. Bilinçaltı küçülürken, bilinç açılırken insanı kamil olma hali dediğimiz tepe çakra, en üst nefis mertebesi yani açılır. Ve artık üçüncü gözden sistemi, işleyiş, işleyiş kısmını hem makro boyuttan hem mikro boyuttan bilinebilir hale gelirsin. Kuantum sıçraması yukarıya çıkmaktır. Yukarıya çıktığında, seviye değiştirdiğinde aşağıdaki olan o enerjini hemen arkadaşlar. Senin hani arayıp da sana bütün derdini anlatan arkadaşlar var ya, bütün pozitif, negatifliklerini sana atarlar. Senin bütün pozitif enerjini alırlar. Sonra da telefonu kapatırlar. O arkadaşlar, sorunların, evdeki sorunlarınız, problemleriniz, aşamadığınız çıkmazlarınız aşağı bilinçte kalır. Ve artık siz kuantum sıçraması yaşadığınız için yukarıya yenilerini bulursunuz. Artık üst seviye enerjileri bilinçlerle maddi manevi dönüşler ve döngülerin sana hizmet ettiği alanları bulursun ve o alana çıkmış olursun. İşte bilim adamlarının anlattığı kuantum sıçraması, kuantum sıçraması böyle bir şey arkadaşlar. Hizmet ettiğin alanlarda buluşursun ve o alanlara çıkmış olursun. Yani anlaşılması gereken alttaki bilinç, bilinçli iken, alttaki bilinçte iken sisteme hizmet edersin. Hep çalışırsın, çabalarsın, alttan alırsın, insanları idare edersin.
Onu anlamadığın için çalışırsın, sisteme hizmet edersin. Sisteme hizmet demek maddi döngülerin sürekli bir mücadele halinde olması demektir. Ama üst bilince çıktığın vakit sistem senin için çalışmaya başlar. Çünkü ol emriyle buluşmuşsundur. Yukarıya çıktıkça cennet esmaları dediğimiz cemal esmalarını kullanmaya başlarsın. Çünkü neden? Cemal esmaları eşittir vedut esmaları ile hayatı seyretmektir. Rezzak ve bütün esmaların alim, özellikle alim esması bilgi ile buluşursun. Halim esması sükunete erersin. Sükunetle buluşursun. Vedut esması güzellikle hayatı seyrediyorsundur artık. Rezzak esması bereketin her haliyle buluşuyorsundur. Dolayısıyla bura, burası tekamül denilen kavram ortadan kalkar. Alt bilinç için tekamül lazımdır. Üst bilince çıktığında oradaki esmalarla uyumlanırsın. Biraz önceki saydığım esmalar üst bilinç esmalardır arkadaşlar. Hiç içinde kötü bir şey var mıydı? Sevgi, saygı, mutluluk hepsi vardı içinde değil mi? İşte bu esmalar zuhur eder. O esmalarla uyumlanmaya başlarsın. Onlarla uyumlandığın zaman doğru bilgiyle buluşur, hedefinin do- doğru olur, kararların doğru olur. Mesele budur işte arkadaşlar. Kuantum fiziği dedikleri özü budur. Peki şimdi siz soracaksınız. Tamam, gayet güzel açıkladın. Biz üst bilince nasıl geçeceğiz? Onun için de arkadaşlar bu hani bir on beş yirmi dakika burada canlı yayın yapmakla ben e, nasıl diyeyim kuantum sıçramasını nasıl yapabileceğinizi size anlatamam. Onun için de eğer kader çizgilerimi ben artık değiştirmek istiyorum. Ben insanı kamil olmak istiyorum. Ben artık huzur alanında yaşamak istiyorum. Ben çevremin bana lanse ettiği bu kişilikle yaşamak istemiyorum diyen arkadaşlar, sayfamda numaralarım var. Ararlarsa yardımcı olmaya çalışırım. İnşallah faydalı olmuştur. İnşallah beğenmişsinizdir yayını. Bütünün hayrına olur inşallah. Ne diyeyim, hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.